Bugün sizinle birlikte bugün gelen 8x8 Star Drop açacağız. Acaba neler çıkacak? Bismillah. Bu video biraz kısa olacak. Star Drop'ları görüntüleyeceğim. Birincisinden hiçbir şey çıkmıyor. Hiçbir şey dediğimde Ender. Boş. Güç şey çıktı. Süper Ender. Ben buraları biraz keseceğim. Yine hiçbir şey çıkmadı. Ender. Yok. Çıkmıyor. Bir de şeyden maçtan şey yapacağız. Yok aga, o da olmuyor. Ne yapacağız biz ya? Bismillahirrahmanirrahim. Olmuyor. Şansım. Bari sonuncusundan çıksın be. Yok. Çıkmadı. Bugün ben bayağı şanssızım. Hiçbir şey çıkmadı bana. Bir saniye. Geldim arkadaşlar. Dükkanda başka bir şey kalmış. Bir maç oynadıktan sonra şey yapacağım. Videoyu bitireceğim. Şansıma hiçbir şey çıkmadı be. Bu kadar da olmaz. 1 milyon elması da kazanamadım. O sırada benim elmas sayım. Neyse, ben bu karakteri olmayacağım. Bak bu iyi olur. Bismillah. Bir maç oynadıktan sonra çıkacağım dediğim gibi. Videoyu bitireceğim.
O star hediyesini alana kadar. Hayır ya. Bir saniye arkadaşlar. Sıradaki maçtayız. Allah'tan bunu kimse almadı. Şurada bir alalım. Orada Brock var. Uzak durun benden. Tara sana geliyorum. Oh, yükler de benim oldu. Bir saniye arkadaşlar. Annem çağırıyor. Durun. Tamam. Geldim arkadaşlar. Bir şey oldu da ondan şey yaptım. Durdurdum videoyu. Onlar benim. Hayır. O 8 yüklüyüm, gel lan buraya. Hayır. Abi özür. Onu ben öldüreceğim. Heh. Bekle. Ölmek zorundayım. Tamam. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.